Kuşadası'na kameraları çevireceğiz. Orada da bir tapu krizi vardı efendim bugün. Oturdukları evin tapusunun kendisi üzerine yapılmasını isteyen kadın kocasını ikna edemeyince o da balkona çıktı ve intihara kalkıştı. Balkon korkuluklarından aşağı sarkan kadın polisi, komşularını uzun sürede uğraştırdı tabii.
Evin tapusunu kendi üzerine alamayınca soluğu balkonda aldı. İntihara kalkışan kadın herkesin yüreğini ağzına getirdi. İddiaya göre Kuşadası'nda yaşayan bu kadınla kocası oturdukları evin tapusunun kimin üzerine olacağı konusunda anlaşmazlık yaşıyordu. Orta yolu bulamayan çift tartışmaya başladı. Tartışmada tansiyon yükselince istediğini alamayan kadın tapusunu istediği evin balkonuna çıkıp canına kıymak istedi. Demir korkulukları aşıp aşağıya sarkan kadını gören mahalleli de büyük panik yaşadı. İhbar üzerine gelen polis ve itfaiyeciler uzun süre dil döktü. Bir türlü ikna olmayan kadın sık sık aşağı sarkıp atlayacağı yönünde tehditler savurdu. Bir süre sonra kadına evin kendi üzerine olduğuna dair yazılı belge gösterilince sakinleşti. Korkuluklardan içeriye çekilen kadın ifadesinin alınması için karakola götürüldü.